Serkan, Fenerbahçe ile Trabzonspor arasındaki nefret ne zaman başladı?
Aslında her şey Trabzonspor'un birinci lige çıkmasıyla başlıyor. Gel kısaca sana bunu anlatayım. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türkiye birinci Ligi'ne çıkan Trabzonspor dokuz yılda altı şampiyonluk alarak ligi domine ediyor. Bu şampiyonlukların birçoğunu Fenerbahçe ile rekabet ederek alıyor ve hatta Fenerbahçe Trabzonspor'u deplasmanda kolay kolay yenemiyor. Ancak asıl olay bin dokuz yüz doksan altı senesinde yaşanıyor. İki takımın da şampiyonluğa oynadığı o yılda ligin bitimine üç hafta kala Fenerbahçe Trabzonspor deplasmanına gidiyor ve sahadan iki bir galip ayrılarak liderliği alıyor. Tabii Fenerbahçe sezon sonunda da şampiyonluğunu ilan ediyor. O gün birçok olay yaşanıyor. Hatta iki Trabzonsporlu taraftar maalesef kendi yaşamlarına son veriyor. Aradan yıllar geçiyor. iki bin onda ise Trabzonspor Fenerbahçe'yi şampiyonluktan edip intikamını alıyor. Sonrasını anlatmaya pek gerek yok. Şike davası, Emre Belözoğlu'yla Zokora olayı, taraftar ve futbolcular arasında yaşanan kavgalarla bu nefret günden güne daha da büyüyor.